Herkese merhaba arkadaşlar. Bıldır Bıldır İsmet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük bir bahçe yapacağız kendimize arkadaşlar. Bu bahçemizde kendimize doğal ve organik sebzeler yetiştireceğiz. Bu sebzeleri şu an BİM marketlerinde bulabilirsiniz. <clears throat> Sebzelerimiz biber ve roka arkadaşlar. Bunları BİM marketlerinden elde edebilirsiniz. Diğer marketlerde var mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle büyük ihtimalle olabilir. Kendinize bir hobi arıyorsanız, fazla yetenek gerektirmeyen, fazla uğraş gerektirmeyen, böyle sadece zamanınızın geçtiğini ve kendiniz bir şeyleri başarmak istiyorsanız, bunun için de tarlanızın, arazinizin olmasına gerek yok arkadaşlar. Tamamen evinizde de bunları yapabilirsiniz. Hemen ilk fidemizi açalım. Evet. Arkadaşlar, biber tohumlarımız bu şekilde çıkıyor. Hobi kitleri için hazırlanmıştır. Çimlenme süresi on iki ile yirmi gün arasında. Ocak ayı ile Haziran ayı arasında ekerseniz daha fazla verim alabilirsiniz. Burada da işte şey çıkıyor arkadaşlar. Etiketler. Mesela biz şimdi ektiğimiz kıl tatlı bibermiş. Burada ilk bahçem etiketi var. Burada da işte ismi kıl tatlı biber. Bu da dikim tarihi. Bunu da şu şekilde e, yaptıktan sonra şu şekilde toprağa geçiriyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ne olduğunu unutmamak için. Bence çok güzel bir şey. Aslında araya şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar, e, bu saksılar bu biberleri fidelendirmek için. Yani biberler bu saksıdan çıkmayacak. Bunları zaten videolu bir şekilde hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. <clears throat> Şimdi rokamızı açalım. E, tavsiye edilen dikim ayları Şubat ile Ağustos arasındaymış. Yani bu rokaların e, yüzde yüz çıkacağından emin olabiliriz. Biz şu an Mayıs ayındayız. Ben bu videoyu Mayıs ayında çekiyorum. Aynı şekilde burada da etiketlerimiz çıktı. İlk bahçem ve rokamız. Bunlar sanırsam birazcık topraklanmış. Aynen. Topraktan bahsedeyim arkadaşlar. Toprak yani <clears throat> diğer biberin toprağı daha güzel gibi geldi bana. Bu toprak biraz kurumsu gibi geldi. Aynılar büyük ihtimalle ama nemli toprak arkadaşlar. Yani <clears throat> öyle dolu dolu şey bir toprak değil. Büyük ihtimalle karışımlı bir toprak. Bunlara ek olarak e, gübre de kullanabilirsiniz. Yani gübre dediğim, bunu ektikten sonra kendi eğer evinizde gübreniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Hemen arkadaşlar rokamızı ekerek başlayalım o zaman.
Rokamızı. Bu tohumları dikkatli açın arkadaşlar. Çünkü tohumlar küçük olur ve kaybolabilir. Benim gibi ortadan açmayın. Evet, ben tohum rokamın tohumlarını şu an döküyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Bu tohumlar için bu saksı çok küçük değil mi? Ben hepsini döktüm. Ondan sonra hemen bunları toprakla karıştırıyoruz. Şu şekilde. E tabi tohumları da dökmeyin. Dediğim gibi siz bunu balkonda yapın arkadaşlar. Burada yapmayın. Yani evinizin içini mahvedebilirsiniz. O yüzden. Toprağın altına girmeyen tohumlar, yani şurada görmüş olduğunuz tohumlar burada gözükecek. Yani siz daha büyük bir saksıya ekerseniz tabii ki de hepsini toprağın altına alabilirsiniz ama bundan şey yapmayın. Eğer bu şekilde olursa sizinki de hani işte olmayacak, çıkmayacak gibisinden düşünmeyin. Bunun zaten çimlenme süresi yazıyordu burada arkadaşlar. Çimlenme süresi mesela roka üç sekiz gün sonra çimlenecek. Yavaş yavaş fide olmaya başlayacak. Bunu böyle yapın. Zaten içinde gördüğünüz gibi bir avuç var. Çok fazla var. Yani bu kabın içinde böyle olması çok normal. Ve bu zaten içinden belli başlı tohumları çıkacak, çimlenecektir. O yüzden ya daha büyük bir saksıya ekerseniz tabii ki de daha iyi olur. Daha fazla alabilme ihtimaliniz var. Bakın, roka etiketimi aldım. Buraya yapıştırıyorum. Bunun roka olduğunu anlayabilmek için. Buna aslında fazla gerek yok. İşte dikim tarihini, yani işinizi iyi yapmak istiyorsanız ya da ne bileyim düzenli olarak yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Gerek yok.
Böyle ilk bahçem. Etiketimi de şuraya yapıştırayım. Evet. Güzel bir şekilde yapıştırdıktan sonra bu artık dikime hazır. Tamam. Bunu da buraya gömüyoruz. Evet. Oldu. Rokamız bu şekilde arkadaşlar. Rokamızı bu şekilde hazırladıktan sonra sulanmaya hazır. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bunlar çimlenmeden ya da fide haline gelip ayrı bir saksıya almadığınız takdirde kesinlikle suyu böyle nor-, e, bardaktan böyle ya da şişeden direkt dökmeyin. Sakın dökmeyin. Yoksa tohumları öldürme şansınız çok yüksek. Mutlaka sprey fısfıslan, onu da göstereceğim zaten. Sadece toprağı nemli tutacaksınız. <coughs> Sadece toprağı nemli tutacaksınız. Hemen biberimizi de yapalım. Bakın mesela bu toprak zaten nemli. Yani poşetten görüyorsunuz. Aynen böyle toprağı nemli tutacaksınız. Onun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Zaten fidelenip ayrı bir kaba aldığınız zaman, yani büyük bir saksıya aldığınız zaman, o zaman zaten normal olarak altta tabağı olacağı için sadece tabağını dolduracaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle şu üst kısmı sert bırakmayın. Alt taraf tabii ki de sert olacak ama tohumlarınızı ekmeden üst kısmı sert bırakmayın. Hatta ektikten sonra bile sert bırakmayın ki, e, tohumlarınız çimlenirken toprağın içinden rahat çıkabilsinler. Ya büyük, aslında her türlü tohumlarınız çimlenirken, e, toprağın sertliğine göre rahat çıkabilirler içinden, kendilerine yuva oluşturup, ama biz gene de onların zorlanmaması için böyle birazcık daha onlara iyilik yapmış oluyoruz. Hemen var. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar da biber tohumları. Hemen bunları da toprağıma döküyorum. Bunlar daha küçük. Roka gibi, e, daha küçük diyorum pardon. Yani rokaya göre daha büyük. Şu şekilde daha rahat göstereyim. Bunların ekimini roka gibi yapmayacağız arkadaşlar. Karışık bir şekilde yapmayacağız. Bunlar tek tek, e, tohumlar olduğu için bunları elimizden şu şekilde ayrı bölgelere götürerek dikeceğiz. Ki fide halinde olduğu zaman köklerini ayırmak zor olmasın. Mümkün olduğunca aralarında belli başlıklı bir boşluklar bırakın arkadaşlar. Evet. Bunu yaptıktan sonra toprağınızın içinden alarak bir santim olacak şekilde, ya illa bir santim olmaya gerek yok. E, tohumunu fazla boğmayın arkadaşlar. Yani üstüne şöyle bir kalıp toprak attığınız zaman yetecektir o toprak. O zaten köklendikçe kendisini toprağa gömecektir kökleriyle. O yüzden fazla sıkıştırmayın. Hafifçe şöyle bastırın arkadaşlar. Birazcık üstüne baskı yapsın ki toprak ısı nemlendiği zaman onu emsin.
Çok hafif baskı ama bir tane tüm gücünüzden değil. Evet, bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar biber fidelerimiz de hazır oldu. Hemen bunun da etiketlerini yapıştıralım. Evet. Güzel oldu. Buna da aynı şekilde isim etiketi yapıştırmayacağım. Hemen arka kısmına ilk bahçem etiketini yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da hazır. Hemen bunu da şu taraftan toprağın içine gömüyorum. O biraz kalkacaktır ama toprakla onu şu şekilde gömebilirsiniz. Fidelerinize herhangi bir zarar vermez zaten. Neden zarar versin? Evet. Bunlar da bittikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi rokamız ve tatlı kıl biberimiz hazır. Bunları hemen sulama işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız sebzeleri sulayacağız. Yani şu şekilde ben şöyle bir şey kullanıyorum. Tabi bu yağ çözücü değil, bunu yanlış anlamayın. Bunun içinde su var arkadaşlar. Gübre kullanabilirsiniz demiştim. Benim şöyle Mix Flor çim gübrem var. Bu da sizin işinizi görecektir. Genelde çim için kullanılıyor ama bu da ekinlerin <clears throat> daha hızlı büyümesini sağlayacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, e, kesinlikle suyu olduğu gibi dökmeyin ya da şişeyle vesaire dökmeyin ki bunlar fide olana kadar şu şekilde fıs fıstan sadece nemlendireceksiniz. Evet. Nemlendiğinden emin olduktan sonra bunları balkonunuzun bir köşesine ya da odanızın bir köşesine kaldırabilirsiniz. Ama sabahları gün ışıkları buna vursun ki bunlar da gün ışığından maruz kalmasın arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, bu videomuz bu şekildeydi. Size bunları nasıl ekip büyüteceğinizi gösterdim. Bunlar çimlendiği zaman tekrardan anlatıma devam edeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.